Sevgili dostlarım, hepinize günaydınlar. Bugün saat on üç on beşe kadar ay boşlukta ilerliyor. Bu nedenle başlayacağımız işlerin nereye gideceği çok net değildir. E, belirsizlikler ve e, sonunda pişmanlıklar söz konusu olabilir. O nedenle ciddi aksiyonlar almak için öğleden önceki saatleri kullanmanızı önermiyorum. E, bu saatlerde günlük rutinlerinize e, bakabilirsiniz, onlarla uğraşabilirsiniz. Hatta e, boşluğa girmeden önce e, Ay, Merkür, e, Satürn karesini tetiklediği için boşluk esnasında e, zorlu böyle iletişim problemleri de yaşayabiliriz. O anlamda da dikkatli olmakta e, fayda var. Fazla iletişimi zorlamayalım. İletişim gerektiren konularda, önemli aksiyonlarda almayalım bugün öğleden önce. Öğleden sonrası itibariyle daha güzel bir akış başlıyor. Alım ayın sevdiği balık burcuna geçişi e, çevresel şartları daha rahat hale e, getirecektir öncelikle. E, balık temasının getirdiği ruhsal, spiritüel konular, e, sanatsal konular, hayaller, bunlar çok daha fazla gündeme gelir. E, olayları biraz daha akışına bırakmak, egodan uzaklaşıp, arzulardan uzaklaşıp biraz daha başka insanları düşünmek bu saatlerde, e, bu geçişle birlikte söz konusu olacaktır. Bu tip gündemleriniz artacaktır. Bugün genelinde Güneş ile Ay arasındaki çok güzel kombinasyon e, öğleden sonraki bölüme e, şans ve fırsat getirecektir. Her türlü konuda aksiyon almamızı kolaylaştıracaktır. İkili ilişkileri, özellikle otorite figürleriyle olan ilişkileri çok daha verimli hale getirecektir. Talep yapmak için, istekte bulunmak için e, yöneticilerinizden, patronlarınızdan, ebeveynlerinizden e, bu enerjiyi kullanabilirsiniz. Güzel sonuçlar almanızı e, sağlayacaktır. Size destek olacaktır. Her türlü istek ve arzunuzu gerçekleştirmek adına da bugün öğleden sonra bu enerjiyle birlikte aksiyon alabilirsiniz. Daha iyi sonuçlar almanız, daha iyi başlangıçlar yapmanız söz konusu olabilir. Bu anlamda günün ikinci yarısını güzel değerlendirmenizi öneriyorum. Hepinize şimdiden güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere.